Değerli Tarih Aşkı izleyicileri, bugün sizlere Batı uygarlığında doğudaki anlamından farklı olarak çağlardır devam eden çok eski bir kavramdan bahsedeceğim. Antik Yunan'da yaratıcı dehanın kaynağı, Rönesans'ta kara güneş Satürn'ün laneti, Hristiyanlıkta 7 ölümcül günahtan biri olarak görülen bu kavram, arzu ile sıkıntı arasındaki gerilim, romantik bir acı, tedavisi olmayan kayıp duygusu ve insanlığın büyük travmasıdır. Eski Roma'da ruha ve bedene musallat olan hastalık olarak adlandırılan melankolide bir kendinden bıkkınlık ve sıkılma, kendine tahammülsüzlük, dolayısıyla yaşamaktan duyulan sıkıntı ve onun getirdiği atalet duygusu insanı boşluğa hapseder. O boşlukta yalnızca ruhun içeride çıkardığı gürültü duyulur ve insan kaçmak, uzaklaşmak ister. Romalı filozof Seneca'ya göre insan, gittiği her yere kendini de götüreceği için bu bir çözüm değildir. Onun yerine insanın sıkıntının pençesindeki varlığını yeniden ele geçirmesi, bunu yapabilmek için de bir yandan gelecek zamanı düşünmekten vazgeçip bu sıkıntıyı kuşatan şimdiki zamanın akışına hakim olması, bir yandan da bu zamanı bir düşünme etkinliği için kullanması, yani Stoacı felsefenin en önemli tinsel egzersizlerinden biri olan felsefi meditasyon pratiğini gerçekleştirmesi gerekir. Sigmund Freud'a göre de melankoli, kendini süregiden bir keder, dünyaya karşı bir ilgi kaybı, sevme yeteneğini kaybetme ve atalet olarak gösterir. Denilebilir ki melankoli, tıptan dine, resimden edebiyata, mitolojiden astrolojiye, Batı kültürünün her uğrağında varlığını sürdürmüştür. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.